Herkese merhaba. Bugün kuru üzümlü, tahin pekmezli ve yulaflı çok pratik bir kurabiye tarifi paylaşacağım sizinle. Bunun için öncelikle kuru gıdaları karıştırmakla başlayacağım. Öncelikle unu ekliyorum. Bu arada henüz kanalıma abone olmadıysanız abone olursanız çok sevinirim. Ayrıca Instagram'da da aynı isimle beni bulabilirsiniz. Orada da Cafe Lecce adıyla tariflerimi paylaşıyorum. Şimdi unun üzerine tuzu ekliyorum. Kabartma tozunu ekliyorum. Ve vanilini ekleyeceğim bir paket. Ve hepsini karıştıracağım. Şimdi mikserde tereyağı ve şekeri çırpacağım. Tereyağının oda sıcaklığında olması gerekiyor bu arada. Bir yandan da fırınınızı şu anda artık 180 dereceye ayarlayabilirsiniz ve ısıtmaya başlayabilirsiniz. Ve son olarak da şekeri ekliyorum. Şimdi hepsini çırpıyorum. Evet, gayet güzel bir kıvama geldi. 3-4 dakika kadar çırptım. Şimdi yumurtayı ekleyeceğim ve tekrar çırpacağım. Ben marketten aldığım bu fındık püreli tahin pekmezi kullanacağım. Nutella'ya benzeyen tahin pekmez gibi düşünebilirsiniz. Ama eğer fındık püreli tahin pekmez bulamazsanız alternatif olarak Nutella kullanmanızı önermem bu tarif için. Onun yerine dilerseniz tahin pekmez kullanabilirsiniz ya da sadece tahin kullanabilirsiniz. Ve tekrar çırpıyorum. Şimdi bu karışıma daha önceden hazırlamış olduğum unlu karışımı ekleyeceğim. Ve şimdi hepsini çırpıyorum tekrar. Evet, şimdi son olarak üzümleri ve yulafları ekleyeceğim ve sadece karıştıracağım.
İyice karıştırıyorum. Ve kurabiye karışımı artık hazır. Fırın tepsisine aldım. Üzerine pişirme kağıdını koydum. Şimdi hazırlamış olduğum kurabiye karışımından koyacağım üstüne. Aralarında 3-4 santim kadar yer olması önemli kurabiyelerin. Bu şekilde bir dondurma kaşığınız varsa onu kullanarak koyabilirsiniz. Bu arada ben kurabiyelerin boyutlarını biraz büyük yaptım. Siz dilerseniz daha küçük yapabilirsiniz. Orta boy bir kurabiye olarak yaparsanız eğer toplamda 14-15 adet kurabiye çıkıyor diyebilirim bu tariften. Şimdi bir kaşıkla üzerlerini birazcık düzelteceğim. Şimdi fırına koyacağım. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında bir 15-20 dakika kadar pişecek.